Merhabalar dostlar, arkadaşlar 21 Mayıs 2024 12 çeyrek geçe arkadaşlar gün ortasında Altınay ve Koç MT ile ilgili ufak bir ayrıntıyı hemen paylaşalım. Tavanda ne kadar var arkadaşlar? Ne kadar işlem hacmi olmuş bu saat itibariyle 12 çeyrek geçe 21 Mayıs'ta. Şimdi arkadaşlar tavanda bekleyen lot sayısı oldukça fazla, onu söyleyelim. 118 milyon 739 bin ki dün akşam arkadaşlar bu 116 milyon civarındaydı. Ve şu aşamada arkadaşlar gayet de güzel gidiyor. Herhangi çok ciddi bir sıkıntı yok. Bu saat itibariyle arkadaşlar hacimde de çok ciddi bir sıkıntı yok. Yani gayet de güzel. 352 bin lot var. Akşama kadar büyük ihtimal 700-800 bin lot olur diye tahmin ediyorum ama aşarsa ufak ufak belki sıkıntı olabilir ama çok ciddi bir sıkıntımız yok. Altınay'ın gidişinde herhangi bir sıkıntı şu aşamada gözükmüyor 12 çeyrek itibariyle. Koç MT'ye baktığımız zaman tavanda 125 milyon 990 bin lot var gözüküyor arkadaşlar. Buradaki dünkü değer hemen hemen yine yakın değerler. Çok ciddi bir sıkıntı yok. Yalnız arkadaşlar Koç MT'de 12 çeyrek itibariyle yani günün yarısına 1 milyon lot büyük ihtimalle 2,5 milyon 3 milyon lota yaklaşabilir. Dikkat et, bu da çok büyük sıkıntı değil. Zaten beklentimiz dahilinde olması gereken doğal bir durum. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Tavan serisi büyük ihtimalle devam edecektir diye düşünüyorum. Akşamki arkadaşlar videomu da izlemeyi unutmayın. Gün sonu itibariyle de bunları kısaca bir değerlendirmeye çalışalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu tür bilgiler için. Yani iyi günler diyorum, sağ olasınız. Nokta daha yorum yaparsanız memnun olurum.